A T V Haber'in günlerdir ekrana taşıdığı sahte üniversite skandalında yeni gelişmeler var. Lise mezunu olduğu halde adı o sözde üniversitenin rektörü olarak geçen Ali İlseven hakkındaki suçlamaları reddetti. Haberimizde konuşan mağdurlarınsa kurmaca yani sahte olduğunu iddia etti. Mağdurlar bugün yüzleri ve kimlikleri açık şekilde A T V Haber'e konuştu. Ödedikleri paraların dekontlarını da paylaştılar.
Sahte üniversite skandalında iddiaların ardı arkası kesilmiyor. A T V Haber yeni bilgi ve belgelere ulaştı. Yeni Pazar isimli üniversitenin lise mezunu olduğu iddia edilen rektörü Ali İlseven, kayıt için hiçbir öğrenciden para almadığını söylemişti.
Bir kişi çıksın desin ki ben bu üniversiteye herhangi bir ad altında yıllık ücret ödedim.
Hiçbir öğrenci para ödemedi dediniz. Ben ise yüzlerce öğrenci için size bir milyon üzerinde para ödedim.
İşte sahte üniversitenin sözde diplomaları ve ödenen paraların dekontları. iki bin yirmi iki yılında bir öğrenci beş bin T L ödemiş, dekontun alıcı kısmında ise Yeni Pazar Üniversitesi Eğitim ve Danışmanlık Hizmeti yazıyor.
Yine ülke gündemine iyi oturmuşum.
Sözde rektör Ali İlseven, başka eğitimciler bana komplo kuruyor diyerek Adil Maviş'in adını vermişti. Onun da farklı suçlamaları vardı.
Adil Maviş'le benim akademim bir eğitim anlaşması yapmıştı. Ve Instagram'dan bir öğrenci beni aradı. Dedi ki hocam siz bu şahısa eğitim verdiriyorsunuz da bu şahıs beni iki bin yirmi birde cinsel tedavi adı altında taciz etti.
A T V Haber skandalın peşini bırakmıyor. Üçüncü perdeyi aralıyoruz. Sahte rektör olduğu iddia edilen Ali İlseven, Adil Maviş hakkında çok ağır ithamlarda bulunmuştu. Birincisi taciz konusu, ikincisi ise diplomasının sahte olduğu iddiası. Biz Adil Bey'i bulduk, iddiaları sorduk.
Taciz edildiğim bir konuda bunu yargıya taşıdım mağdur olarak, ancak sanki şikayet edilen kişiymişim gibi algı yaratmış durumda.
Artık bir düşmanlık başladı.
Danışanın zorla bana, benimle bu seansları, çalışmaları sürdürme çabasını doğru bulmadım. Yazışmaları, yaklaşımları, tutumları ki mahremiyetine binaen paylaşmak istemiyorum. Bir başka uzmana gitmesini istedim. Bunun üzerine beni şikayet etti.
Ali İlseven, Adil Maviş'in üniversite diplomalarının da sahte olduğunu iddia etmişti.
Bir diplomanız var mı? Gerçek mi, sahte mi, nedir o?
Yasal olarak çocuk gelişimi uzmanıyım. dört yıllık bir üniversite mezunuyum.
Hangi üniversite?
İstanbul Üniversitesi.
Yine bir başka üniversite, Üsküdar Üniversitesi Sosyal Hizmetler uzmanıyım. Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından yetkili, e, ruhsatlı bir koçluk verebilecek konumdayım.
Can güvenliği nedeniyle yüzlerini gizleyerek konuşan mağdurlar bu kez kimliklerini gizlemedi.
Mağdur olduğunu söyleyen kişiler vardı. Onu gördünüz mü?
Bunu iddia etme. Bakın onlar sahte.
on üç tane belge aldım ve şu anda o belgelerin geçersiz olduğunu öğrendim. Bu belgeler alındı. Mağdur olan bazı arkadaşlarımız vardı o dönemlerde. E, davalık olmuşlardı ve bazı konularda bazı soruları sorduğum için e, bizi tehdit edip bağırıp çağırmalarıyla birlikte e, bazı tehditler aldığımız için de engellendiğimiz alanlar vardı.
Böyle bir üniversitenin olmadığını görecekler. Her bir dekontun arkasında, karşılarında kim için, hangi öğrenci için, hangi amaçla para ödendiği yazmaktadır.